Kimse görmüyordu. Ama her gece biri şehrin fakirlerinin kapısına gizlice yiyecek bırakıyordu. Bir zamanlar büyük bir şehirde sessiz sedasız yaşayan bir tüccar vardı. Zenginliği çoktu ama kalbi gösterişten uzaktı. Her gece kimse görmeden dar sokaklardan geçer, fakirlerin kapısına yiyecek, yetimlere süt, borçlulara altın bırakırdı. Kimse onun yaptıklarını bilmezdi. Sadece Allah bilirdi. Yıllar geçti. Kıtlık şehri vurdu. Pazarlar boşaldı, ekmek bulunmaz oldu. O tüccar da zor duruma düştü. İçinde bir sızıyla düşündü. Ben yıllarca verdim. Şimdi Allah bana ne gösterecek? Tam da o gece kapısına bir torba un, bir testi yağ ve bir kese para bırakıldı. Kimin getirdiğini göremedi. Gözyaşlarıyla secdeye kapandı. Ve kalbinde şu ilahi hakikat yankılandı. Sen gizli verdin, Allah da gizli gönderdi. Allah'ım, bizi gizli verenlerden eylesin. Amin.